Çiçeğimizde başlıyoruz. Sihirli halkamızın içine altı tane sık iğne yapıyorum. iki, üç, dört, beş, altı. İlmek kaydırma yapıyorum. Spiral bir şekilde örülmeyecek, küçük çiçekte yaptığımız gibi ilmek kaydırmayla başlangıç yerlerimiz, bitiş yerlerimiz belirlenmiş olacak. İlmek kaydırmamı yapıyorum. Bir zincir çekip aynı ilmeğin içine batarak başlıyorum. Her ilmeğe çift batarak on iki tane sık iğne yapıyorum. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. İlmek kaydırmamı tekrar yapıyorum. Bir zincirle üste çıkıp tekrar aynı ilmeğin dibine batarak başlangıcımı yapıyorum. Bir tek bir çift yapıyoruz. Bir tek bir çift. altı kere bu işlemi tekrarlıyorum. Bir tek bir çift, on sekiz sayımız oldu. Tekrar ilmek kaydırmamı yapıyorum. Bir zincir çekip yine bu sefer iki tek bir çift yaparak sıramın sonuna kadar geleceğim. altı defa tekrarlayacağım yine bu işlemi. Bundan sonra daha farklı bir arttırmamız olacak. iki tek bir çift. iki tek bir çift, iki tek bir çift. İlmek kaydırmamı yapıyorum. Bir zincir çekerek başlıyorum. üç tek bir çift ama beş defa tekrarlıyoruz bu sefer. üç tek bir çift. beş defa tekrarlıyorum. Evet, üç tek bir çifti beş defa tekrarladıktan sonra bir, iki, üç sık iğne yapıp ilmek kaydırmamı yapıyorum. Bir zincirle yine başlıyorum. dört tek bir çift beş defa tekrarlıyorum. dört tek beş çift. Pardon, dört tek bir çift. Evet, beş defa tekrarladıktan sonra tekrar üç sık iğnemi yapıyorum. Sonuna doğru ilmek kaydırmamı yapıyorum. Bir zincirle tekrar başlıyorum. beş tek bir çift.
bir, iki, üç, dört, beş. Tek, bir çift. Yine beş defa bu işlemi tekrarlıyorum. iki, dört, beş. Şimdi görüyorsunuz burada bir bombelenme oldu. beş yerde iki, dört, bir de ortada beş arttırmamız oldu. Evet, bunu da beş defa tekrarlıyoruz. Evet, beş defa tekrarladıktan sonra üç sık iğnemi yaptım. Tekrar ilmek kaydırmamı yapıyorum. Bir zincirle başlayıp dibine batarak başlıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı tek, bir çift, beş kere tekrarlayacağız yine. altı tek, bir çift, beş defa tekrarlayalım. Evet, altı tek bir çifti de tekrarladım. beş defa üç sık iğnemi yapıp tekrar ilmek kaydırmamı yapıyorum. Bir zincirle başlıyorum. yedi tek, bir çift, yine beş defa bu işlemi tekrarlıyoruz. yedi tek, bir çift. Evet, yedi tek bir çifti de beş defa tekrarladım. üç sık iğnemi yapıyorum. Yine ilmek kaydırma. Bir zincir çekiyorum. sekiz tek bir çift yapıyorum bu sefer. Yine beş sefer tekrarlayacağım bunu da. beş yerde arttırmamız olacak yani. Evet. iki, dört, altı, sekiz tek bir çiftle devam ediyoruz. beş defa tekrarlıyoruz. Evet, üç sık iğnemi de yaptım. Tekrar ilmek kaydırmamı yapıyorum. sekiz tek bir çift beş kere tekrarladım. Şeklini de şöyle göstereyim. iki zincir çekiyorum. Bu sefer yarım trabzan olarak yapacağız. Tra-, e, tığıma dolayıp bir kere de çıkaracağım. Direkt dibinden başlıyorum. Yarım trabzan olarak bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, tek, bir çift. Bu işlemi de aynı şekilde beş defa tekrarlıyoruz. Yarım trabzan olarak dokuz tek, bir çift. Evet, yarım trabzan olarak dokuz tek bir çiftimi beş kere tekrarladım. Kalan ilmeklerimi de bir, iki, üç yarım trabzanımı yapıp ilmek kaydırmamı yapıyorum. üç zincir çekiyorum. Dibinden başlayarak ikili trabzan yapıyorum. İki kere de çıkartıyorum şimdi. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on tek yaptım. Şimdi buradan sonrasını her beşinci arttırmama kadar, burada beşinci arttırmam var. Çift yaparak, her ilmeğe çift yaparak devam ediyorum. Evet, beşinci arttırmama kadar her ilmeğe çift batıyorum. Evet, beşinci arttırmama kadar her ilmeğe çift trabzan yaparak geldim. Şimdi her ilmeğe tek trabzan olarak sıramın sonuna kadar geliyorum. Evet, sıramın sonuna gelince tekrar ilmek kaydırmamı yapıyorum. Tekrar üç zincirimi çekiyorum. Bu sıramı da her ilmeğe bir adet trabzan yaparak devam ediyorum. Her ilmeğe bir trabzan şeklinde devam ediyorum. Evet, sıramın sonuna yine geldim. İlmek kaydırmamı yapıyorum. Tekrar üç zincir çekiyorum. Yine her ilmeğe bir trabzan yapacağız. Ama tam orta noktasına gelene kadar, orta noktaya kadar, orta noktaya da şöyle ikiye katlayıp başladığımız noktadan buraya geldiğimizde üçlü trabzan yapacağız. Oraya kadar bir gelelim. Evet arkadaşlar, ortaya kadar geldim. Şöyle dediğim gibi başlangıç noktamızdan ikiye katlarsak burayı ayarlayabiliriz. Şöyle. Şimdi tığımı iki kere dolayıp bu orta noktaya iki kere de çıkararak üçlü trabzan yapıyorum. Üç kere batıyorum. Bu şekilde. Aynı ilmeğin içine iki kere dolayıp üç kere de çıkararak üçlü trabzan yaptım. Şimdi normal yine bitiş noktama kadar her ilmeğe iki kere de çıkardığım trabzan ile devam ediyorum.
Evet, sıramızın sonuna kadar bu şekilde devam edelim. Sıramın sonuna kadar trabzanlarımı yaptım. İlmek kaydırmamı yapıyorum. Bir zincir çekiyorum. Bir zincirle başlıyorum. Bir zincir çekip bir sık iğne ile devam ediyorum. yirmi tane sık iğne yapacağım. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi. yirmi sık iğnemi yaptıktan sonra tığıma doladım. Buradaki üçlü trabzan yaptığımız tepe sivri köşeye kadar trabzan yaparak geliyorum. Her ilmeğe bir trabzan. Evet. Tam sivri yere kadar geldim. Burada üçlü trabzan yapmıştık. Tekrar üç tane üçlü trabzan ortadakine yine tığıma iki sefer dolayıp üç kere de çıkararak üçlü trabzan yapıyorum. Aynı ilmeğin içine üç tane. Şimdi normal trabzan ile devam ediyorum. Her ilmeğe bir tane trabzan batarak e, ta ki e, bitiş noktasında yirmi tane ilmeğimiz kalıncaya kadar. Burada yirmi sık iğne ile başlamıştık. yirmi sık iğne ile biteceğiz. Onun da ölçümünü göstereceğim size. Şimdi yirmi ilmek kalana kadar trabzan ile devam ediyorum. Evet, bitiş noktasına kadar yirmi ilmeğimiz kaldıktan sonra sıkı yirmi tane sık iğne yapıyorum. Evet, şöyle de ölçebilirsiniz, ortalayabilirsiniz. yirmi sık iğne yapalım. Evet, yirmi sık iğnemi yaptım. İlmek kaydırmamı yapıyorum. Bir zincirle tekrar yirmi tane sık iğne ile devam ediyorum. Evet, yirmi sık iğnemi yaptıktan sonra tekrar tığıma dolayıp trabzan ile devam ediyorum. Yine sivri burada üçlü trabzan yaptığımız yere kadar normal trabzan yaparak geliyoruz arkadaşlar. Evet, trabzan yaparak tam üç, e, üçlü trabzan yaptığımız yere geldim. Yine tam ortadakine tığıma iki iki sefer dolayıp üç kere çıkararak üç defa aynı ilmeğin içine batıyorum.
Evet, şimdi yine normal trabzan olarak devam ediyorum. yirmi sık iğne yaptığımız yere gelene kadar. Evet, yirmi sık iğne olan yere geldikten sonra tekrar yirmi sık iğne ile sıramın sonuna kadar devam ediyorum arkadaşlar. Evet, yirmi sık iğnemi de yaptım. İlmek kaydırmamı yapıyorum. Bir zincirle tekrar yirmi sık iğne ile devam ediyorum. yirmi sık iğnemi yaptıktan sonra yine trabzan tığıma dolayıp trabzan ile üçlü trabzan yaptığımız yerin ortasına gelene kadar normal trabzan ile devam ediyorum. Evet, üçlü trabzanlarımı yaptığım tam ortasına geldim. Sivri yere. üç trabzanım vardı. İkincisine, yani tam ortadakine tekrar iki kere doladım. üç kere de çıkardım. Aynı ilmeğin içine bir kere daha üçlü trabzanımı yaptım. Şimdi bir, iki, üç, dört zincir çektim. Dibine, trabzanın dibine batarak bir papucuk yaptım, ilmek kaydırarak. Tekrar tığıma iki kere doladım. Bir üçlü trabzan daha yaptım. Şimdi yine normal trabzan olarak devam ediyorum. yirmi sık iğnemi, yirmi sık iğne yaptığımız yere gelene kadar. yirmi sık iğnemin olduğu yere geldikten sonra yine yirmi sık iğne ile sıramın sonuna kadar devam ediyorum. Evet, yirmi sık iğnemi yapıp ilmek kaydırmamı yapıyorum ve bitiriyoruz. Dikmek için biraz uzun ip bırakabilirsiniz.